Evet arkadaşlar, bu Tofaşlarda kronik tahinleme sıkıntımız var biliyorsunuz. Bizim aracımız da tahinleme olduğu için. Şimdi biz mazot aldık. 2,5-3 litre. Bu mazotla önce yağı boşaltıyoruz alt karterden. Yağ boşaldıktan sonra yağ yerine mazot koyuyoruz. Görüyorsunuz biz koyduk. Şimdi biraz videonun sonuna yaklaştır. Mazot koyduktan sonra 2,5-3 litre mazot koyuyoruz. Mazot koyduktan sonra eski yağ filtresi takılı üzerinde. Aracımızı bir 3 dakika, 1 dakika falan çalıştırıyoruz. Sonra tapayı açıyoruz. Mazotlu kirli yağı boşaltıyoruz. Yağ filtresini değiştiriyoruz. Yeni yağ filtresi ve yeni Castrol 20-50. Biz bunu koyuyoruz. Tabii siz değiştirebilirsiniz. 20-50 yağımızı da koyuyoruz ve tahinlemeyi bu şekilde çözüyoruz. Diğer araçlarımda da vardı benim. Bunda da oluyordu. Diğer araçlarımda ben bu şekilde çözmüştüm. Bunda da inşallah çözeceğiz. Tabii bunu tavsiye edenler var, etmeyenler var. Tercih sizin. Ben tercih edenlerden yanayım. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu eski mazotlu filtremiz. Dediğim gibi yıkadık şimdi. Ve yerine yenisini takıyoruz. İçine biraz yağ koyacağız şimdi. Castrol 20-50. Bu çamurlaşmaya karşı çok güzel bir yağ. Zaten üzerinde özellikle yazıyor. Bunun içine biraz yağ koyduktan sonra şurayı da gösterelim. Takıyoruz. Tıpamızı kapatıyoruz ve yeni yağı koyuyoruz. Ondan sonra kontrollerini yapacağız. İçine de hava tuttuk. Şimdi içinde mazot kalıntısı kalmasın diye. Yukarıdan hava tuttuk. İçinde hiçbir şekilde hava kalmadı ve yaklaşık bir saat falan bekledik. Ve yeniden şimdi yağının özelliğini bozmasın diye içinde mazot kalmamasına dikkat edin. O yüzden yeni yağı da koyup devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben 20-50 koyuyorum. 10-40 koyanlar var, 5-30 koyanlar var. Tabii bu tartışılır. Kişiye göre değişir. Burada özellikle yazıyor bakın. Çamurlaşmaya karşı, yani bu tahinleşmeye karşı Castrol'ün en çok tavsiye edilen ve kullanılan yağ. Şimdi bütün her şey tamamlandı. Yağımızı koyuyoruz.
Kader seni
Kapat usta.